Herkese yeniden selamlar. Bu videoda çok kısa bir ipucuyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bazılarınız eski cihazlara sahip ve eski iOS sürümleri var doğal olarak ve örneğin App Store'dan bir uygulama yüklemek istediklerinde maalesef bu sürüm desteklenmediği için cihazınıza yükleyemiyorsunuz. Örnek olarak App Store'a gidip Twitter yazıp aradığımda maalesef arama sonuçlarında Twitter'la alakalı herhangi bir şey göremiyorum. Twitter'ın üçüncü parti yazılımlarını bana gösteriyor, öneriyor ancak Twitter'ın kendisi yok. Bu sorunu aşmak için şöyle bir yöntem deneyebiliriz. App Store'da ana sayfadayken sağ üstte hesabınızın bulunduğu yere bastığınızda burada satın alınanlar bölümü var. Ben de şu anda Almanca ama burada satın alınanlar bölümüne giriyorsunuz. Listenin en üstünde satın aldıklarım bölümü olacak. Oraya tıklayıp girdiğinizde sağ taraftaki sekme şu anda iPhone'da yüklü olmayanlar sekmesi. Oraya girip Twitter'ı aratıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi X bir zamanda farklı bir iPhone'da da olsa cihazınıza yüklediğiniz Twitter burada görünüyor. Buluttan yükle seçeneğine bastığımızda Twitter'ın son sürümünün bu cihazla uyumlu olmadığını, dolayısıyla bu cihaza uygun bir Twitter yükleyeceğini söylüyor. Yükle diyerek devam ediyoruz. Yükleme tamamlandıktan sonra uygulamayı açıp normal bir şekilde kullanmaya devam edebiliyoruz. Farklı uygulamalar için de geçerli olabilir. Ben Twitter'ı örnek olsun diye verdim. Şayet eski bir cihazınız varsa ya da eski iOS sürümünde kalmış bir cihazınız varsa ve güncelleme yapmak istemiyorsanız bu yöntemle cihazınıza uygun bir sürüm yükleyebilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.